Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem külmü hak yazısıdır. <coughs> Eşinizle aranız bozuksa onun sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün. 25-30 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem İbranice büyüleri bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki sıkıntıların hepsi ortadan kalkacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.